Kardeşlerim, Allah insanı neden en sorumlu, en yakın, en değerli varlık yaratmıştır? Dört şeyden dolayı insan en değerli varlıktır kardeşlerim. Birincisi, Allah insanı zatıyla esmaları arasındaki sır makamından üflediği için, yani kendi ruhundan üflediği için, kendi canından, kendi duygularından bir varlığın kırıntısı olduğu için çok değerlidir. İkincisi, Allah kendi sanatının, kendi hükmünün, kendi güzelliklerinin, kendi ruhunun güzelliklerini, tecellilerini insanda ayna suretinde görmek için. Bakın, sanatını kainatta görüyor, emrini, hükmünü meleklerinde görüyor, imtihanını cinlerde görüyor ama insanda kendi ruhunun güzelliklerini, ihlasını, bereketini, manevi duygularını sadece kendi ruhundan üflediği ayna görevini gören insanda tecelli edip de kendini insan olarak, insan boyutunda görmek için insanı çok değerli kılıyor. Üçüncüsü de Allah kainata sanatını emanet ediyor. Meleğe emrini yapmasını emrediyor. Ama insana kendi ruhunu, kendi özbenliğinden bir numuneyi, yani kendini emanet ediyor bize haşa. İşte ondan dolayı çok önemliyiz biz. Allah'ın emanetini taşıyoruz. Allah'ın bize verdiği Kur'an bilincini, varlık bilincini, tevhid bilincini, Allah'ın biz Kur'an'daki, yeryüzündeki peygamber temsilcisi ise biz de onların varisleriyiz. Yani biz Allah'ın inkarcılara karşı varisleriyiz, temsilcileriyiz. Onu anlatan tebliğcileriyiz. Ondan dolayı çok değerliyiz. Ve son şey de biz Allah'ın ilahi sorumluluk verdiği, yani şahit olduğu kullarıyız. Biz Allah'a şahitiz. Düşünün, bütün bir deprem olsa, haşa tek bir kişi kalsa, o Allah'ı tebliğ eden, şahitlik eden, Allah'ın bayrağını, Kur'an'ın bayrağını, sorumluluğunu taşıyan akıllı, idrakli bir varlık olduğu için çok değerli. Bunu bir hayvan yapamaz. Bunu bir dağ, taş yapamaz. Zaten Allah vermiş, kabul etmemiş. Bunu melekler zikir ehli olarak yapıyor ama onu savunamaz. Ama insan ve biraz da cin Allah'ın emanetçisi ve şahidi.